Hayatı senin gibi yaşayanlara fazla şans tanınmaz.
Sihirbaz. Bizim orada bir söz vardır. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer diye.
Bizim orada derken İtalyan değil misin sen?
Malatyalıyım ben.
İlk kitabım çıktı, ister misiniz? Kara fırtına uçuyor.
Tamam, aldım kitabını işte. Hadi, hadi yürü.
Nora. Bizi gördü, saklan.
Kahvaltını yap, mahalleden uzaklaşma, yabancılarla konuşma.
Kediler bitti, bir de siz mi çıktınız?
Ne işin var senin burada ya?
Ayna mı var evinde? Kendini görebiliyor musun?
Bana bak, hey! Seninle uğraşacak vaktim yok.
Ben bu işleri bıraktım artık.
Sihirbaz, ben reddetme. Önce bir düşün.
Bu anne. Çok güzel bir kadın değil mi? Ama işte artık güzel değil.
Beyninizdeki tümör oldukça hassas bir bölgede.
Lütfen sevgili Tanrı, annemi azizlerin yanına götürme. Senin annen çok hasta olsa sen ne yapardın? Anne! Söz veriyorum iyileşeceksin. Anto pistevsiz, ben ya pistevto. Biliyordum, bana yardım edin, biliyordum. Annem yemek yiyebilecek değil mi vampir olunca?
Yer.
Benim annem uyanmıyor.
Nora korkma. Seni almak için geleceğim, tamam mı? Korkma.
Uçmadın Nora.
İnanman lazım sihirbaz. İnanırsan görebilirsin ancak. İnanırsan inanılmaz değildir.